Ah yoruldum, yoruldum. Yorgunum. Amına koyayım. Çok fazla küfür ettiğimizi fark ettim videolarda.
Ben de. Ha, ben de.
O yüzden ihlal dedi acaba?
<laughs> Evet. Ya o yüzden ya da sigaradan bu arada.
Mat var. Ben mat sürüyorum.
Oha bakayım.
Ama mat sevmez diye.
Wow.
Evet, tırnaklarım çünkü şey.
Niye açılmıyor? Ver açayım Allah için ver. Ver amına. Beni çekme mal gibiyim ben. Al aşkım. Oha çok güzelmiş.
Bak kendime de bunu getirdim.
Bakayım.
Sağ ol balım.
Geri kapattım da.
Al.
Ver. Bir kapatayım da kendime bakayım amına. Girl dinner. Aşkım bebeğim. Canım benim. 23 güneş 23. <laughs> Lan güneşten görünmüyor amına. <laughs>
Devam ederdi.
Şurası Ecrin'in evi.
Dur. Karşıdaki bizim park sidikliymiş ama biz orada çay içiyorduk teyzelerle.
Yok şurası Ecrin'in evi.
Ha, görmesin seni.
Ecrin'im artık yok ki.
Nasıl?
Antalya'da.
Doğru.
Fata nereye dönüyor?
Sola dedi. Sağ mı sola mı lan?
Sağ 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 sağ.
Ha, ben sağ mı solu mu karıştırıyorum da. <laughs> Sağ dediğinde bu taraf anladım ben. <laughs>
Kanka sağ.
Tamam ya.
Videonun başında
<coughs> Bizim teyzeler şu an yok.
İlk kaykay sürdüğüm yer diye. Orası burası işte.
Evet.
Amına koyayım ne olur bizi YouTube'a atmayın.
<laughs> Zaten abi evet.
Zaten YouTube'a ihlal etmiş.
Bu arada Fata'yı atarsak daha çok izlenmemiz lazım.
<laughs> Sarı dolar yiyeceğiz.
Bir.
Yavaş.
Buradan nereye ya? Ben yoruldum.
O değil de. Hepsi bizi izledi sapıkla.
Oğlum ya.
Ah araba geliyor.
Benim bunu bir çözmem lazım. Adamın sürücüsünü gördün mü?
Çözersin ki sen. Görmedim.
Bu saç kesiyor oradan şöyle.
<laughs>
Kenar.
İstemediğin için çekmedim. O anı çekmem lazımdı ama. Tekrar yapsana onu.
Şeyi versene.
<laughs>
Ağzı açık gülüyordu bu arada.
Ay korkunç bu arada.
Böyle en üstünde yap bak. Bak göreceksiniz kral.
<laughs>
Anne. O annesi de çok tatlı.
Ha?
Annesi
Seks. Katılıyorum. Ah yoruldum.
Götümü çekme.
Yok götünü çekmiyorum.
Ayakkabıdan yani. <laughs>
Yanlışsa çok gülerim ha. Değildir de. <laughs>
O değil. Şey doğalgaza bakmaya gelmiştik de.
Ömer.
Ev asla gideymiş.
Baskın. Saçı nasıl kokuyor? Aşkım bilmiyorum.
İyi yumurta. Biraz hurda gibi ama şey yaparsınız geçince.
Oha kaç kişi geldiniz lan?
Hoş geldin. Hadi bak. Bu kim daha dur? Adını bilmiyorum.
Ben onun kızı.
O eli.
Neyse
Kızlar.
Ben alabilir miyim?
Hayır.
Hayır. O zaman azıcık seveyim dur.
<laughs>
Ömer sana yemek hazırlayıp çıkacağım ben, tamam mı?
Bira ve kahve derken
Abi
Burnumu çek, burnumu
bira.
dinleyeceğiniz şarkıya sıçayım ya.
çek.
Ha? Bu arada Asel'in favorilerinden birisi, haberin olsun.
Dinleyeceğiniz şarkıya sıçayım. Biliyorum.
<laughs>
Bok gibi şarkı.
Duydun mu?
Evet. <laughs> 300 kere falan söyledim.
Ni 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 kedi.
Kucağı sevmiyor.
Seviyor.
<laughs>
Artık seviyor.
Beni seviyor.
Sevmek zorunda.
Kombinim nasıl, ev kombinim?
Aşk olsun.
Azdırıcı.
Bayıldım de netlemedi. Ha tamam.
Sigara içebilir miyiz bu evde?
<laughs>
İç iç. İstediğin yerde.
Bok iç Asel. Kucağında kedi varken kediye kötü örnek oluyorsun. <laughs> Ben benimkini içeride bıraktım.
Seni sevmiyor, beni sevdi.
Ben de alayım mı?
Sana yok.
Yarrağımı ye o zaman.
Hepiniz niye buraya geldiniz?
Tutmayın diyor, ağzından okuyorum. Ne?
Bizi dedi gerizekalı.
Ben de ağzından okudum.
Domates, biber, patlıcan açar mısınız?
<laughs> Amına koyayım. Aa kirliymiş kamera.
Benim de en sevdiğim şarkı bu arada.
En sevdiğim olmasa da seviyorum.
Keşke sana açıkça anlatabilseydim.
Keşke sana açıkça anlatabilseydim.
Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim.
Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim.
Söyleyebilseydim. <laughs>
Göz göze geldiğimiz o anda sanki dilim tutuldu bir anda
Göz göze geldiğimiz ilk o anda tutuldu bir anda, konuşamadım karşında.
<laughs>
Domates, biber, patlıcan.
Şimdi toplayıp sana gelmiştim.
<laughs>
Sana deli
Senin için çarpan şu kalbi gör istemiştim.
istemiştim.
Tam elini tutmak
Wow.
Tutmak üzereyken aşkımı itiraf edecekken
üzereyken, demi itiraf edecekken, sokaktan gelen o sesle yıkıldı dünyam. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Oğlum
Aa.
nasıl?
çok güzel.
Değil mi?
Aşık oldum.
Nasıl duydu? Açtım çünkü durdur.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Nasıl duydu? Ne demek bu ya?
Nasıl da duydu?
Bak sen şunu alıyorum takıyorum amına koyayım. Evdekileri de siklemiyorum. Otobüstekileri siklemiyorum. Bir de bunun şarj alması. Mesai bitecek tamam takıyorum. 2 dakika falan duruyor. 40-60 oluyor. Hop geri çıkarıyorum geri kullanıyorum.
Çok iyi amına koyayım.
Mükemmel ötesi.
Ben de istiyorum.
5-6 saat falan tutuyor.
Ben de istiyorum.
Mesela şu an da kısık diyorum size. Şu an şarkı yok ama yine kısık geliyor.
Ha. Evet.
Kendi sesim de zor geliyor.
Ha, ben takınca bir bağırasım geliyor amına koyayım.
Şimdi açayım.
Kendi sesimi duyamıyorum.
Kanka buna nasıl ağlanıyor var ya.
Evet bu arada.
Ne açayım? Aa size şey açayım mı?
Ha.
Ama burada var mıdır bilmiyorum. Büyük ihtimalle Spotify'da yoktur.
Ne?
Siz bilmezsiniz kral.
Nasıl ya?
Siz bilmezsiniz kral.
Hayalet.
Evet yok burada.
Hangisi?
Kolum ağrıdı.
Sen bilmezsin kral.
Çok tatlı oldum.
Dur.
Yan çevir yan. Sıra sizde, devam et.
Aa!
Tamam.
Aa! Varmış.
Ne? Ne? Bakayım kulaklık.
Al.
Kulaklık. Kanka ananı sikeyim.
Tak.
Dur tut.
Çok güzel ve anlamlı.
Paf nerede lan?
Ananı sikeyim.
İnternetin var mıydı? Versene bir telefonunu.
Çok güzel. Ben sana benim playlist'e atayım bu arada.
Kanka paf nerede?
Mükemmel değil mi?
Evet bu arada.
Pafım nerede?
Ben sana bir playlist atayım.
Bizimkileri çek. Karımı çaldı.
Olur.
Asel.
Gel.
Lan. Rabia.
Götünü sikim bırak sal bir kızı.
Ne gösteriyorsun, dur ben de zoomluyorum. Oğlum zoomluyordum tam.
Asel sıra sende.
Ananı sikim benim Max keşfet.
Ben döndüm. Fato'ya dön.
Onlar da yapsın.
Ne?
Resim.
Ben çizemem.
Fato sende sıra. Bir şey olmaz. Biz de çizemiyoruz ki amına koyayım.
Oğlum Fato şu an çok
Ha baksana bok gibi oldu.
Biliyorum.
Kalkar mısın?
Senin çekirdeğe bastım kelebek yaptım.
Çal.
Ne?
Senin çekirdeğe bastım kelebek yaptım. Yarrağa benzedi zaten.
Oha! Hayır lan. Olmuş biraz. Ama şey gibi ninja fırlatma şeyleri var ya. Değil mi kral?
Kim arıyor lan?
Bakayım.